Aşkım ya, deli doktora niye geldik ki?
Vallahi ben de bilmiyorum, kız polis bizi çağırdı. Neyse bakalım gidelim bakalım ne soracak. Efendim deli doktor, ne oldu?
Anne nerede kaldın ne? Çatladık vallahi burada seni beklerken.
Kalk, neredesin gerizekalı, kalk.
Ya bak doktor, ben senin kaç defa diyeceğim, şu tavuğu al buradan götür vallahi, yoksa ben bunun kafasını keseceğim, yiyeceğim bunu he.
Kalk hadi bir denesene.
Ya vallahi git şu elimin tersine çarpacağım şimdi.
Anne bugün King Kong yapacağınız.
Ne? King Kong mu yapacağız? Ee, peki o nasıl olacak?
Arkana bak bakayım.
Arkam bakayım hani nerede? Oo, bu ne lan böyle?
Orada görmüş olduğum malzemeleri bana getireceksin ve bugün seninle King Kong yapacağız.
Vay canına, bu malzemeleri peki ben nereden bulacağım?
Sana ben şimdi tek tek anlatayım, ben de sen gerizekalı anlamazsın.
Salak seni, kalk.
Bak deli doktor ayıp oluyor bak böyle benimle konuşuyorsunuz.
Muzları gidip King Kong'un mağarasından alacağınız.
Ne? Bir dakika. Muzları King Kong'un mağarasından mı alacağız? Peki orada King Kong yok mu?
La oğlum King Kong öldü işte, yeniden yapmamız lazım ki mağara bomboş, merak etme.
He anladım, tamamdır. E peki ben bu kolları nereden bulacağım, kaslı kolları?
Onları da kaslı serseriler var biliyor musun, böyle herkese laf atan.
He evet evet biliyorum, böyle önüne gelene geçene böyle laf atıyor. Ben çok kaslıyım seni döverim diye. Evet biliyorum onları, ne olmuş?
Heh işte onları öldüreceksin evladım, onların kollarını bana getireceksin.
Onların kollarını sana mı getireceğim? Ee, tamam. E, peki e, bu şeyler de ne böyle?
Onlar demir adamın baltası, demir adamı öldüreceksin ve ondan sonra onun üstünden düşen baltanı bana getireceksin. Ve ondan sonra King Kong yapacağız. Biliyorsun yani şu anda köyümüz çok tehlike altında. Eğer King Kong yapmazsak bayağı yanına yeriz.
Kalk hadi gerizekalı, git bul onları.
Ee, tamam o zaman deli doktor, ben bu ekipmanları bulup getiriyorum. Şöyle son kez bakalım, King Kong'un kafası. Son iki tane kaslı kol. King Kong'un muzlarından getireceğim. Üç tane siyah yün. İki tane demir adamın baltası. Ve sonra King Kong olacak, öyle mi?
Hadi lan zamanımız yok, Godzilla birazdan şehre gelmek üzere. Godzilla gelmeden önce yani King Kong'u yapmamız lazım.
Tamam merak etme deli doktor, hemen hepsini bulacağım. Hadi gel bakalım kız polis, beni takip et.
Nereye gidiyoruz peki aşkım?
Koyunları öldürmeye.
<laughs> Hayır olamaz, koyunları öldürmeyelim, onlar çok tatlı canlılar.
E peki kız polis yünleri bulmayı nereden planlıyorsun?
Ee, günleri mi? Bilmiyorum aşkım, satın alsak.
Peki onlar nereden buluyor?
E, koyunlardan.
Evet biz de koyunları öldürmemiz lazım. Yün bulmamız lazım. Hadi gel bakalım. Etrafta bakalım koyun var mı? Aha ne buldum. Hadi gel bakalım şu koyunları öldürelim ve onların üstünden düşen yünleri siyah yapalım. Gel bakalım buraya koyuncuklar. Kusura bakmayın sizi öldürmek zorundayım. Ne kadar da tatlısınız vallahi. Şuna baksanıza. Yapacak bir şey yok. Gelin bakalım şu öldürmek zorundayım. Tamamdır, bir tane yün aldım. Sen de gel bakayım şöyle, seni de öldürelim. Bir tane daha yün aldım. Sen de gel bakalım şöyle. Hop bir tane daha aldım. Evet kız polis, görmüş olduğun gibi üç tane yünümüz var şu anda ve bunları siyaha çevirmemiz için bizim bir tane mürekkep balığına ihtiyacımız var. Hadi bakalım şöyle mürekkep balıklarını öldürelim ve onlardan düşen mürekkepleri alalım ve yünleri siyah yapalım. Tamamdır, bir tane aldık. Şimdi bir tane daha gerekiyor bize. Şunları şöyle öldürelim. Tamamdır, bunları da aldık. Dört tane mürekkebimiz var. Çalışma masası yapmamız lazım. O yüzden Buradaki tahtaları şöyle kırmamız lazım, odunları. Hadi bakalım şunları şöyle kıralım. Şunu da şöyle kıralım. Hop. Ve sonra bu odunları da tahtaya çevireceğiz. Hadi bakalım bunları tahtaya çevirdik. Şöyle alalım şunları. Şuradan şöyle bir tane crafting table yaptık. Crafting table'ı koyalım buraya. Üç tane yünümüzü koyalım. Mürekkepleri de koyalım. Şöyle siyah yünleri alalım şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi siyah yünü yaptık.
Peki aşkım başka neler alacağız?
Şimdi kız polis King Kong'un mağarasına gideceğiz. Hadi gel bakalım, beni takip et. Büyük ihtimalle King Kong'un mağarası büyük dağlarda olur. O yüzden kocaman dağlara gitmemiz lazım.
Aşkım orası tehlikeli değil mi?
Merak etme kız polis, ben varım. Herhangi bir tehlikede kılıcımı çekerim. Bam bam bam. Hepsini öldürürüm. Sen merak etme.
Aha, evet aşkım sen daha sinekten korkuyorsun.
Ne? Sinekten mi korkuyorum? Yo, bir kere sinekten korkmam ki.
Emin misin?
Evet eminim. Hadi yürü. Allah Allah ya, beni rezil etme ya. Yürü hadi yürü.
Tamam aşkım. Aa aşkım sinek.
Ah, ah, hadi nerede? Nerede sinek?
<laughs> Şaka yaptım ben sana, hani korkmuyordun?
Aa, sinirlendirme beni. Allah Allah, korkmuyorum ben bir kere, tamam mı? Hadi yürü. Hadi gel bakalım. Şimdi King Kong'un mağarasını bulmamız lazım.
Ya Gürol ya ben çok yoruldum aşkım artık.
Merak etme kız polis. Bulacağız galiba artık, bulacağız. Ah bir dakika. Burada bir boşluk var. Sanırsam buldum. Gel bakalım şöyle benimle. Şuradan şöyle çıkalım. Aha, galiba mağarayı buldum. Evet, muzlar. İşte bu King Kong'un mağarası. Hadi gel bakalım kız polis. Şunları hemen şöyle topladım. Oh, şu muzlara baksana, bir sürü muz. Hadi bakalım şöyle alalım şunları. Şunu da alalım. Tamamdır, şunu da şöyle alalım.
Ya Gürol canım çok çekti, azıcık yesem olur mu?
Ne? Yani muzlardan mı yiyeceksin?
Evet aşkım canım çok çekti ya, lütfen.
Hayır kız polis, olmaz maalesef. Bunları bizim laboratuvara götürmemiz lazım ama başka bir zaman sana söz veriyorum muz alacağım, tamam mı?
Of ya iyi tamam aşkım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda yünler hazır. Ondan sonra muzlar da hazır.
Ee, peki Gürol başka ne alacağız?
Şimdi iki şey kaldı. Ne alacağız biliyor musun?
Yo bilmiyorum.
Bize iki tane kaslı kol lazım ve iki tane demir adamın baltası. Kaslı çocukları öldürmek çok kolay olacak. Ama demir adamın baltasını almak çok zor olacak. Çünkü demir adam çok güçlü bir karakter.
Ya kardeşim şu halimize baksana ya, ne kadar da yakışıklıyız. <laughs> Şu kaşıma bak, şu gözüme bak, şu dişlerime bak. <laughs> Kaslarıma bak ya, çok kaslıyım lanet olsun. Bir sürü kızlar benim şu kaslarıma hasta oluyor. Ama cebimde beş kuruş para yok ama yine de olsun, çok yakışıklıyım.
Hele valla Berkcan çok yakışıklıyız valla. Bu köyde bizden yakışıklısı yok.
Hamit kardeşim hadi bakalım gidelim de birazcık çocuk çocuk dövelim. <laughs> Cebindeki paraları alalım, sonra onlarla gidelim birazcık protein tozu alalım, ne diyorsun?
Oho, hele valla olur yani serserilik bizim işimiz.
Gel bakalım kız polis, çok az işimiz kaldı.
Aha dur dur şunları sataşayım lan dümbük.
Ha? Onu kim dedi lan?
Arkana bak lan arkana dümbük, sana diyorum sana.
Ha, arkama mı bakayım? Aa, sizler serseriler.
Bak kardeşim görüyor musun kaslarımı ne kadar da kaslıyım. Yani bu demek oluyor ki senden güçlüyüm. Seni döverim adamım, hadi bana cebindeki bütün parayı ver.
Ne? Cebimdeki sana bütün parayı vereyim mi?
Evet adamım, bana bütün paranı vereceksin. Yoksa seni yumruk manyağı yaparım.
Adamı duydun dostum, yoksa kafana yumruğu yerse de bize paranı ver.
<laughs> Evet, aradığım kişiyi galiba buldum. Ee, hadi o zaman kapışmaya ne dersiniz?
Anne sen bize mi kapışacaksın lan sıska şey?
Hamit ne diyor lan bu? <laughs> Güldürme kardeşim beni. <laughs>
Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun, gelin lan bakayım buraya.
Gel lan bakayım buraya, işini bitireceğim lan senin. Hayırdır oğlum, kimsin lan sen bize sataşıyorsun? Oğlum sana bunun hesabını ödeyeceğiz.
Gelin bakalım buraya, şimdi biteceğim, kız polisten çekil aradan, sana zarar gelmesin. Gel bakalım şöyle, gel bakalım şöyle, al bakalım, al bakalım, gel bakalım buraya.
Gel lan buraya, bitireceğim lan seni oğlum. Kimsin lan sen bize sataşıyorsun? Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun lan? Biz bu mahalle çocuklarıyız ha.
Gel bakayım, sen de senin işini bitireceğim koca burunlu şey.
Gel lan buraya. Aa.
Aşkım iyi misin, bir şeyin var mı?
Oh, oh, yok kız polis merak etme. Ama bak ne buldum. Görüyor musun? İki tane kaslı kol. Bunları King Kong yapmamız için deli doktora vereceğiz.
Aa evet evet aşkım, iki tane kaslı kol.
Hadi bakalım kız polis, sen beni burada bekle, ben hemen eve gideceğim, silahlı ekipmanlarımı alacağım. Ondan sonra demir adamla savaşmaya gideceğim. Beni burada bekle sen. Hadi bakalım şöyle eve gidelim ve silah ekipmanlarımızı almamız lazım. Çünkü demir adam çok güçlü. Savaş ekipmanlarım yukarıda olmalı. Evet, savaş ekipmanlarım bu sandığın içinde, görmüş olduğunuz gibi bu sefer çok ağır silahlar kullanmak zorundayım. Dediğim gibi yani demir adam çok güçlü, alalım bakalım. Şöyle zırhlarımızı giyelim hemen. Evet, savaşa hazırım. Kız polis bak görüyor musun? Demir adam tam da orada duruyor.
Evet evet aşkım gördüm, onu nasıl yeneceksin? Çok güçlü bir şeye benziyor. Baksana kocaman hayvan gibi.
Merak etme kız polis, görmüş oldu bu nükleer silahlarıyla onu yeneceğim. Ama seni burada beklemen gerekiyor. Bak ne olursa olsun sakın yanıma gelmiyorsun, tamam mı?
Tamam aşkım merak etme, bekliyorum burada ben seni, bak lütfen dikkat et.
Hadi bakalım şimdi şöyle demir adama doğru yaklaşalım yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Hey demir adam, buraya bak.
Oo, sen de kimsin?
Aa, lan bana saldırıyor manyak. Ha, gel bakalım buraya demir adam, işini bitireceğim senin.
Oo, öldüreceğim seni. Sen de kimsin? Yanıma nasıl gelirsin?
Lanet olsun, bana saldırıyor. Gel bakalım şöyle şöyle. Hop işte bu, kaçarım böyle adamım benim. Al bakalım. Aha vallahi öldürüyoruz.
Gel buraya, öldüreceğim seni. Ol bakalım.
Hadi gelsene bakalım koca olan şişko şey sen, ne oldu gelemiyor musun?
Oo!
Aa lan ne yaptın öyle sen?
Gel buraya, yeni yok edeceğim. Ne yapıyorsun, gel buraya. Hop.
Allah nasıl saldırıyor manyak şey senin. Gel bakalım buraya, al bakalım. Oh Allah. Oh tamamdır, ıskaladı Allah. Ah, ıskaladı ıskaladı. Oo, az kalsın balta bana giriyordu. Gel bakalım şunu al bakalım, yan. Ah, lan yanmıyor, lanet olsun, bir şey yaramıyor bunlar. Ah, çok güçlü bu. Gel bakalım şöyle Allah. Ah, tamamdır kaçtım. Hadi bakalım arkasına vur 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 vur. Al bakalım al bakalım al bakalım.
Ol bakalım.
Hadi gel bakalım şöyle öldüreceğiz onu, hadi vur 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 vur. İşte bu.
Aa, aa, ne oldu? Demir adam. Ah, ah, demir adam öldü. Bunlar demir adamın üstünden düşen şeyler. Evet, görmüş olduğunuz gibi demir adamın iki tane baltası var burada. Ve bir de demir adamın kafası düştü. Görmüş olduğunuz gibi şuna baksanıza ne kadar da havalıyım. Kız polis. Bak nasıl oldum görüyor musun? Demir adamın kafası.
Oha, demir adamın kafası bu.
Evet, demir adamın kafası, görmüş olduğunuz gibi demir adamı öldürdüm ve iki tane baltası düştü, görüyor musun? Ne kadar da büyükler. Bak şimdi. Ua, ua. Gördün mü?
Oha, efsaneymiş aşkım, hadi bunları deli doktora götürelim.
Ee, deli doktor ben geldim.
Anne sen de kimsin lan, manyak şey seni.
Kalk canavar geldi doktor kalk.
Ee, sakin ol, sakin olun, benim Gürol.
Allah seni cennet almasın lan, korkuttun beni.
Gerizekalı kalk. Niye onu takıyorsun kafana?
Deli doktor dediğim bütün ekipmanları getirdim.
Ana getirdin mi hepsini, aferin bakalım, hadi zamanımızı görmüş olduğun yere bütün her şeyi at bakalım.
Tamamdır deli doktora da bakalım. Şöyle topladığımız bütün her şeyi atalım. Şöyle kaslı kolları atalım görmüş olduğunuz gibi. Sonra üç tane yün atalım, siyah yün. iki tane demir adamın baltası. Ve King Kong'un en sevdiği muzlardan.
Tamamdır, şimdi sen de bak bakalım.
Senden bakayım hani nerede? Oo canına King Kong'u yaptık. Alalım bakalım şöyle King Kong'u. Şöyle kapıyı açalım bakalım. King Kong'u yere koyalım. Oo canına şuna baksana, King Kong'u yaptık.
Ben King Kong.
Oo canına merhaba King Kong.
Beni yeniden hayata getirdiniz. Size çok teşekkür ederim.
Neyse bakalım canım, hala biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar King Kong'u yeniden yaptık ve hayatta geri döndürdük. Bundan sonra köyümüze büyük ihtimalle kimse zarar veremez. Çünkü köyümüzü King Kong koruyor olacak, öyle değil mi King Kong?
Evet, sizin köyünüzü koruyacağım.
Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım o zaman tıkla tıkla tıkla. Bak dostum şu anda ekranda iki tane video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklarsan eğer inşallah bütün duaların gerçek olur. Amin. Görüşürüz, kendinize bakın. Öpüyorum hepinizi canlarım benim. Bay bay.